Dünyada hiçbir fenomen, hiçbir ünlü psikolog yok ki mutlu olmanın, huzurlu olmanın ya da eve varmanın imkansızlığından bahsetsin. Çünkü yüz binlerce takipçisi olan fenomen psikologlar bile ünlü olmak için düz yolda gitmekten başka çaresi olmayan uyutucu ama olumlu, sizin beğenebileceğiniz, abone toplayan içi boş videolar hazırlıyorlar. Nedense kimse kendi çaresizliğinden, kendi zavallılığından bahsetmiyor. Herkes bir şekilde sana yöntem veriyor. Benim de senin çok hoşuna gidebilecek, beni karizmatik gösterecek, ünlü yapacak harika yöntemlerim var. Ama bu yöntemler benimle ilgili olduğu için ben seninle bunu paylaşamam. Çünkü etrafında neye bakarsan bak, her zaman dilimi, gördüğün her şey yöntemlerle dolu, çözümlerle dolu. Ama sorun biziz, ama sorun benim. O yüzden dünyanın en ünlü psikoloğu bile olsan insanları bir şekilde kandırmak zorundasın. Çünkü senin tek derdin ünlü olmaktır. Bu iş siyaset gibidir. İstediğin partiyi tut. Kimsenin umrunda değilsin. En olumlu, en düzgün gördüğün insanların bile zerre umrunda değilsin. Çünkü biz bir kere kendimize düşmanız. Biz bir kere kendimizden nefret ediyoruz. Bizim bir kere evet başkalarına saygımız var. Başka fikirlere saygımız var. Ama kendimize saygımız yok. Çünkü bizim insanlar tarafından nefret edilen orijinal fikirlerimiz yok. Biz insanlar tarafından seviliyoruz. Biz insanlar tarafından kabul görülüyoruz. O yüzden zaten orijinal değiliz. O yüzden zaten doğal değiliz. O yüzden zaten başkasına anlatabileceğimiz orijinal bir tecrübemiz yok. Benim orijinal tecrübelerim var. Çünkü anlatamıyorum. Orijinal tecrübelerimin kanıtı anlatamamamdan geliyor. Kanıtlanabilen, anlatılabilen, kavranabilen bir yalandan ibarettir. Sadece sanal bir mutluluktan ibarettir. Özür dilerim ama mastürbasyondan ibarettir. Matrix filmini izleyenlerin anlayabileceği gibi insanların fikirlerle, peşinden koştuğu düşüncelerle özgür bir hayat yaşadığını zannettiğim bu hayatın aslında bir köle hayatı olduğunu, bir cam fanustaki bir denek hayvanı gibi özgürce yaşadığını zannettiğim bu köle hayatını birine anlattığında kimse seni izlemez, kimse seni dinlemez, kimse seni beğenmez. O yüzden izlediğin, gördüğün, duyduğun her şey seni kandırmaktan ibaret. Çünkü sen de sorumluluk almayı sevmediğin için onları alkışlanmaya koşullanmışsın. Biz ya bir şeyden nefret ediyoruz ya bir şeyi alkışlıyoruz. O yüzden mesela benim çocuğum olursa toplum, insanlar neyden nefret ediyorsa çocuğuma onu öğreteceğim. Ama insanlar neyi alkışlıyorsa çocuğumu ondan uzak tutacağım. Çünkü milyarlarca insanın içinde hiç olmazsa birkaç tane insanın hissedebildiği kendimizi insan zanneden robotlarız. Biz koşullanmalarımızın farkındayız. Kalabalık neyi alkışlıyorsa onu alkışlamak zorunda olduğumuzu biliyoruz. Kalabalık neyden nefret ediyorsa ondan nefret etmek zorunda olduğumuzu biliyoruz. Ama hiç olmazsa ben düşündüğüm şeylerin bana ait olmadığını biliyorum. Bana empoze edildiğinin farkındayım. Hiç olmazsa zevklerimin bile toplum tarafından dizayn edildiğinin farkındayım. Toplum bizi gütmek için bizi kendimize düşman ediyor.
Bizim kendimizden nefret etmemizi sağlıyor. Toplum bize neyi hissettirmek istiyorsa kendi hislerimizmiş gibi bize empoze ediyor. Toplum bize neyi düşündürmek istiyorsa kendi düşüncelerimizmiş gibi empoze ediyor. Dünyanın en salakça sözü, insan yedisinde neyse yetmişinde odur. Bu sanki hakikatmiş gibi görünüyor. Çünkü kime bakarsan bak, nereye bakarsan bak herkes böyle. Çünkü kimse başarabilmiş değil. Sen başaramadın diye bizim de başaramayacağımız anlamına gelmiyor. Ben körüm diye insanların da kör olması gerekmiyor. Eğer ben körsem, güneşi birinden tarif etmesini istersem onun dediklerine inanmak zorundayım. Eğer ben hissiyatsızsam, aşkı birinden tarif etmesini istersem ona inanmak zorundayım. Bu sadece benimle ilgili. Bu sadece seninle ilgili. Belki hayatta güzel ve olumlu şeyler bizim sadece uykumuzu derinleştiriyor. Bu hiç aklına gelmedi mi?